Herkese merhaba. Bugün dolma biberi yapacağım. Bol yeşillikli. Şimdi onun için şöyle üç orta boy soğan doğrayabilirsiniz. Benim soğanlarım çok minik olduğu için bu şekilde doğradım birkaç tane. Şimdi doğramış, soydum. Soymuş olduğum soğanlarımı şimdi güzelce ince ince doğruyoruz. Bu şekilde. Küçük küçük doğruyorum. Yemeklik. Hepsini doğrayacağım soğanlarımı. Şimdi doğradım kuru soğanımı. Şöyle alıyorum oraya ve içerisine birazcık tuz, şöyle tuz sepeliyorum. Ve bir yandan da şöyle maydanoz, dereotu ve taze soğanım var. Bunları da doğrayacağım şimdi içerisine. İnce ince. Çok yakışıyor. Farklı oluyor tadı. Ben seviyorum. Bir de kıymanız varsa içerisine çok daha lezzetli oluyor bu şekilde. Dereotlu falan. Ben bugün sadesini yapıyorum. Doğradım. Onu da içerisine katıyorum. Şimdi taze soğanımı doğrayacağım. Şöyle ince ince doğruyorum taze soğanımı da. Olması şart değil ama bu tür malzemeleriniz varsa hepsini bir arada deneyebilirsiniz. Yeşillik koymadan da yapabilirsiniz. Sade olarak da çok güzeldir. Soğanımı da doğradım. Şimdi onu da bu şekilde içerisine koyuyorum. Ve iç, üzerine e, salça, domates salçası, yarım yemek kaşığından birazcık fazla biber salçası, ikisini birlikte kullanacağım. Nane, bir çay kaşığı pul biber, çok az daha, damak tadınıza göre ayarlayın. Kimyon ve karabiber koyun. Karabiberim kalmamış, koyamayacağım. Ve içerisine şöyle bir miktar sıvı yağ, yarım çay bardağı kadar.
Bir güzel harmanlayalım. Şimdi pirincini ilave edeceğim. Şimdi benim burada biberlerim var. Yıkadım. Bir kısmında kulpunu çıkarttım. Bunları size göstermek için çıkartmadım. Şöyle elimizle tam şu, e, yaprağının şu şey yeşil kısmının bittiği yere basınca böyle çıkıyor biberlerimizin şeyleri. Bakın şuraya basıyoruz. Tam o dip kısmına ve o kendi yolunu bulup kırılıyor. Size göstermek için çıkartmadım. Ee, diğerlerini çıkarttım ben. Ve ben bunları da kapak olarak kullanıyorum. Bu şekilde atmıyorum. Ve bunları şimdi ağzına kapak yapacağız. Biberlerimizi doldurduktan sonra. Aynen böyle. Bu da böyle. İstediğiniz şeyi yapabilirsiniz dolma içi. Ee, kırmızı ve yeşil biber tatlarının karışımını seviyorum ben. İçinde çekirdeği var. Çıkması için vuruyorum. Ve şimdi içimi hazırlıyorum. Bunları yıkadım. Zaten hepsi hazır. Dediğim gibi. O birkaç taneyi size göstermek için yapmıştım. on altı tane biberim var. on altı tane bibere yirmi kaşık pirinç koyacağım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve yaklaşık iki kaşık da burada var. yirmi kaşığa yakın pirincim var. on altı biberime. Bu şekilde ayarlıyorum ölçüyü. Üzerine su koyarak şu şekilde yıkıyorum. Yalnız bunu pilav yaparken yıkadığım gibi yıkamıyorum. Biraz daha unlu bırakıyorum. Biraz daha yumuşak olsun. Şöyle az yıkıyoruz. Pilavda yaptığımız gibi ununun tamamını gidermiyorum. Ondan sonra hepsini birlikte harmanlıyorum. Böyle yapıp bir saat bekleyip ondan sonra da doldurabilirsiniz. Hemen de doldurabilirsiniz. Şöyle güzelce ne bir güzel karıştıracağız. Şimdi zaten yeşillik olduğu için çökecek biraz sonra tuz ile birlikte birleşince. Biraz daha yağ ilave edeceğim. Yağ ne kadar şey oluyor o kadar lezzetli oluyor. Buna yaklaşık bir çay bardağı yağ koydum neredeyse ben. Kabım birazcık dar geldi ama yine de karıştıracağım bunun içerisinde. Başka yere aktarmayacağım. Biraz daha geniş bir yere yapabilirsiniz. Kaç tane biber yaparsanız o kadar, e, kaşık ölçüsüyle koyun. Ben bir kaşık, her bibere bir kaşık pirinç koyuyorum. Şimdi bunun yeşilliği de çok. O yüzden biberleri tam dolduracağız. Çok az bir mesafe bırakacağız.
Güzel güzel harmanlamak gerekiyor. Azıcık daha biber salçası kullanacağım. Toplamda bir yemek kaşığı olmuş oldu. Tam bir yemek kaşığı değildi az önce koymuş olduğum. Ben kırık pirinç kullandım. Siz de isterseniz kırık pirinç kullanabilirsiniz. Tamam, artık benim şey bitti karıştırma işlemim. Şimdi şöyle biberlerimi birer delik atmak istiyorum diplerine. Güzelce çeksin diye. Şimdi doldurup tenceremize dizeceğim. Bol yeşillik olduğu için çok mesafe bırakmayacağım bu kez. Şişmesi için. Yeşillikler de içerisinde söneceği için çok az bir yer bıraktım. Şöyle vurunca yumuşaklığını hissediyorum zaten. Şöyle tencereme hemencecik koyuyorum. Bakın bunda boşluk kaldı. Bol soğanlı olduğu için çok fazla boşluk bırakmıyorum. Şimdi o boşluğu da dolduruyoruz. Kırmızı biberlerimizi de bu şekilde dolduruyoruz. Kırmızı ve yeşil biber tadının birbirine karışması inanılmaz güzel oluyor. İkisini birlikte yapmak çok lezzetli oluyor. Tenceremi o şekilde doldurdum. Şimdi kapatıyorum diğer dolmalarımın kapaklarını. Fazla geldi tencereme ama hiç sorun değil. Bunları da böyle buzluğa koyuyorum. Bir dahaki sefere de şey az geldiği zaman, e, biberim ya da bir misafirim geldiğinde hemen çıkartıp bunu, e, eritip erimesini bekleyip şey yapabileceğim. Bu şekilde buzdolabına koyuyorum bunu da. Poşetledim.
Ve şimdi artık sosunu yapıyorum. Sosunu yapmak için yine salça koyuyorum şeye, kabıma. Harç yaptığım kaba koyuveriyorum hemen. Toplamda bir yemek kaşığı olacak. Yarı yarıya biraz domates, biraz da biber salçası ve tuz. Köy salçası ise salçanız, lütfen tuzunu orantılı ayarlayın. Ben şu anda bir tatlı kaşığı tuz koydum. Damak tadınıza göre tuz oranınızı ayarlayın. Şöyle güzelce ne salçalı sosunu hazırlayıp üzerine gezdiriyorum. Bir kez daha değerlendirmek istiyorum. Sonuçta bu da nimettir. Ve sıvı yağ. Şöyle biberlerin üstüne çıkacak kadar olsun suyu. Ben biraz daha su ilave edeceğim şimdi. Sıvı yağı da birazcık yarım çay bardağından fazlaca koyabilirsiniz. Lezzetini o veriyor. Dediğim gibi biraz daha su. Biberlerin üzerine çıkana kadar su koyduk. Ve şimdi ocağıma koyuyorum. İlk on dakika harlı olarak pişireceğim. Ondan sonra altını orta ateşe alacağım. on dakikada o şekilde pişireceğim. Toplamda bir saat pişireceğim. En sonunda kısık olarak yarım saat pişireceğim. Toplamda bir saat olacak.
on on beş dakika oldu. Bu şekilde harlı kaynıyor dolmam. Şimdi altını kısacağım ve kısık olarak yaklaşık kırk beş dakika falan kaynatacağım. Toplamda bir saat olmuş olacak. Şimdi ocağımın altını kısıyorum ve kısık olarak artık kaynamaya bırakıyorum kırk kırk beş dakika.
Yemeğim bir saattir ocakta pişiyor. Artık suyunu falan çekti, şişti. Şimdi artık altını kapatıyorum yemeğimin. Bir on dakika dinlendikten sonra servise alacağım.
beş dakika oldu altını kapatalı. Bakın çok nefis görünüyor. Harika görünüyor hatta. Ve şimdi servis tabağıma almaya şöyle bir uçtan başlayabilirim. Şöyle size göstermek için bir de kırmızıyla birlikte şey yapabilirim. Ve hemen biberimi şöyle açıp deneyebiliriz. Bakın gayet güzel pişmiş. Çok az bir beş dakika daha pişmesi gerekiyormuş. Gördüğünüz gibi denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese öneriyorum. Nefis bir tarif.